Hedef bölgeye 1 kilometre kaldı efendim.
Evet, herkes beni dinlesin. Plan daha önceden de konuştuğumuz gibi. Onur, hedef bölgenin 500 metre gerisinde harabe bir tesis var. Oraya konuşlanarak bizi koruyacaksın.
Emredersiniz komutanım.
İkişerli gruplar halinde içeri sızacağız. Arif, Cüneyt. Siz ikiniz, ben de Gamze ile beraber giriş yapacağız.
Emredersiniz.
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 Gamze, ilk yardım ekipmanlarının birçoğu sende. İçeride olası çapraz ateşte sana çok büyük iş düşüyor. Ecza kutumuz sensin.
Emredersiniz.
Tim, sizlere güveniyorum. Hadi.
Komutanım, binanın ön cephesinde ikişer kişi olmak üzere toplamda 6 kişi var. Hazırım. Atış izni bekliyorum.
Anlaşıldı Onur. Arif, durum raporu ver.
Komutanım yerimdeyim. Hedefte 2 kişi var. Atış izni bekliyorum.
Anlaşıldı. İşaretimi bekleyin.
Kaan, İHA'larla bölgede 10 adet tehdit belirledik. İçeride birçok koruma olabilir. Dıştan temizleyerek içeri girin. Size doğru gelen birlikleri temizlemek için hava kuvvetleri yola çıktı.
Anlaşıldı komutanım. Gamze, iyi bir görüş açısı al.
Bir hedef seç.
Soldaki.
Hayır, o benim. Başka bir hedef seç.
Derdin ne senin?
Görüş alanımda kimse yok.
Bölge temiz, ilerleyin.
Kaan, birlikler Gazar Bartavyan'ı almak için oraya doğru geliyorlar. Saatteki hızları 50 kilometre. Adamı paketlemek için 30 dakikanız var. Bizi hava kuvvetlerini kullandırmak zorunda bırakmayın. Hemen onu alın oradan.
Bu imkansız komutanım. İçeride kaç adam var bilmiyoruz.
Yapılacak bir şey yok Kaan. Tüm yeteneklerinizi konuşturun ve tereyağından kıl çeker gibi işi bitirin ve oradan çıkın.
Anlaşıldı komutanım. Tim, beni iyi dinleyin. İçeride kaç adam var bilmiyoruz. O yüzden ne yaparsanız yapın, sessiz bir şekilde hedefleri halletmeye çalışın.
Karşımıza birden fazla adam çıkarsa hepsini bayıltarak etkisiz hale getiremeyiz. Tabii sessizlikten kastınız buysa.
Cüneyt, kelime oyununun hiç sırası değil. Zamanımız kısıtlı. Ve tek bir şansımız var. Başka bir şansımız yok. Bu yüzden bu adamı sağ salim ele geçirip sessiz bir şekilde olayı halletmek zorundayız.
Emredersiniz komutanım.
Göktürk, karanlığa dalıyoruz. Onur, dışarıdan gelebilecek tüm tehditlere karşı vuruş emri serbest. İzin veriyorum.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi giriyoruz.